Arkadaşlar merhaba. Usta öğretici başvuruları esnasında gelen sorulara cevap için bir video daha hazırlıyorum. Ee, arkadaşlar diyelim ki usta öğretici başvuru sırasında birden fazla belgeniz var ve onları da eklemek istiyorsunuz. Ee, diyelim ki antrenörlük belgesi olabilir, iki tane, üç tane. Onları diğer belgeler kısmında tek belge ekleyebiliyorsunuz. Şimdi nasıl birleştirip P D F'ye çevireceğiz? Ondan bahsedelim. İki aşamada ilerleyelim. Diyelim iki tane resim olarak elinizde olsun bunlar. İki tane resim dosyasını seçip Word'ün içine atıyoruz. Word'ün içine attığınızda tabi aralarını falan ayarlarsınız. İşte Enter'la boşluk verirsiniz. E, diyelim ki bir sayfada şöyle yapalım. Biri bu sayfada durdu, diğeri bu sayfada durdu. Ayarladım. Bunu dosya farklı kaydet deyip e, masa üstüne mesela şey diyelim. Belgelerim, antrenörlük belgelerim, şu belgelerim, bu belgelerim ama Word olarak değil P D F olarak kaydediyorsunuz. Bu şekliyle e, ilk aşamada iki tane resim dosyası nasıl P D F'ye çevireceğimize dair bir bilgi vermiş olduk. Bakın şu anda gelen P D F dosyasında birinci bu antrenörlük belgeniz olsun. Bu da başka bir belgeniz olsun. İkisini birleştirdik. Tek bir P D F dosyası haline geldi. Masaüstünde belgelerim. Bunu diğer belgelerim kısmına eklerseniz işlemi tamamlayabilirsiniz. Kurumda diğer belgeler kısmındaki dosyaları açıp tek tek inceler. Doğru olan belgeleri görmüş olur. Arkadaşlar şunu özellikle söyleyelim. Belgelerinizden oryantasyon gibi başka tür belgeler gibi eklenecek eğer yer yoksa sisteme eklemenize gerek yok. Ama bazı arkadaşlarımız özellikle bu belgeler de olsun istiyor. Birden fazla da belge var elinde. Bunları bu şekilde yapabilir diye söylüyorum. Şimdi ikinci kısma geçtik. Elimizde P D F dosyası var diyelim. Bunu da ekstra bir program kullanmadan nasıl yapabiliriz diye şöyle e, diyelim. Elinizde birkaç tane P D F dosyası olabilir. Bunların içerikleri normal P D F'den biraz farklı. Ben düzenledim çoğunu. Şu bir tek sistemden aldım. Şöyle diyelim arkadaşlar. Gene Word'de yapmamız şu şekilde mümkün olacak. Sayfayı bir temizleyeyim. Dosyadan bir sefer aç diyeyim. Göz ata basın. Arkadaşlar az önceki diploma mezun yazan, şu en son bu muydu? Evet buydu. Diploma mezun yazanı açtım. Bunu açarken biraz mesaj verecek. Buna tamam deyin. Bizde bazı dosyaların kaybolacağını falan söylüyor. Ee, bu dosyayı şu anda sisteme aktarıyor. Bakın ben üzerinde hafif değişiklikler yaptım. Ee, buradaki sisteme aktarılan P D F dosyası E-Devlet'ten alınan mezuniyet belgesinin aynısı. Bunun üzerine bir P D F daha dosyası ekleyebilir miyiz? Ekleriz. Nasıl ekleyeceğiz?
Arkadaşlar bunu eklemek için de birkaç ufak bilgi verelim. Mesela diyelim ki bir P D F daha olabilir, bir resim daha olabilir. Şimdi bazı diplomalar, diplomalarınız resim şeklinde olabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim, resim eklemek daha basit oluyor. P D F'leri iç içe eklemek için birkaç işlem yapmanız gerekiyor. Şöyle yapalım. Buradan ekleden sayfa sonu deyip bunu gene aşağı atalım. Şu aşağıda dursun. Resim olan dosyayı ilk önce ekleyelim. Nasıl ekleyeceğiz? Ben buraya bazı şeyler yazdım. Mesela diploma, mezun falan diye. Bunu e, şuna ekleyelim. Mesela resim olanı seçtim. Bunu gene az önceki kısma şuraya bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi resim burada oldu. Diğer indirdiğiniz dosya burada oldu. Resimleri eklemek dediğim gibi daha kolay. Ee, şöyle öteki logoyu da aynı şekilde seçelim mesela. Şuraya gene atalım altına. Bakın birinci belgeniz resim olarak fotoğrafını çektiniz mesela. İkinci belgeniz ve alttaki diplomanız. Dosya, farklı kaydet, göz at deyip gene bunları P D F olarak kaydettiğinizde, P D F olarak kaydettiğinizde bunun adını da mesela şöyle değişik bir isim verdim. Masa üstüne kaydoluyor. Bakın arkadaşlar, kayıt işlemi bittikten sonra P D F'yi açıyor. Birinci resim olan diplomanız, ikinci belgeniz ve altta da öteki P D F'niz. Yani şu anda birkaç tane belgeyi tek bir dosya halinde eklemiş olduk. Şimdi sisteme de nasıl eklenecek onu da göstereyim. Sisteme şöyle ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar e-yaygın sistemine diğer videolarda nasıl gireceğimizi anlatmıştık. Şimdi dördüncü kısımda diğer belgeler başlığı altında e, bunu özellikle söylüyorum. Bak, antrenörlük belgesi ise buraya, usta öğreticilik belgesi ise buraya ekleyin. Diğer aldığınız belgelere, hocam diyor ilk yardım belgem var, işte bilmem bir yerden aldığım şu belgem var, bu belgem var. Yani burada adı geçmeyen diğer belgeleri birleştirdik. Şimdi diğer belgeler kısmına geldik. Şuradan dosya seç butonuna bastık. Dosya seç butonunda o garip isimli dosyayı arayalım. Z'li M'li bir şeydi galiba. Niye öyle yaptıysa. İşte şu Z Z falan yazan. Bunu seçtim ve aç butonuna bastım. Arkadaşlar diğer belgeleri ekleyeceğin dosya mutlaka şunlardan farklıysa ekleyin. Yoksa onları buraya ekleyin. Kurumlar bunları ilk önce kontrol ederler. Diğer belgelere ekstra bir şey varsa bakarlar. Arkadaş mesela iktisat mezunu ama diyelim işaret diliyle alakalı bir kurs açacak. İşte o zaman diğer belgelere bakar, işaret diliyle alakalı herhangi bir belgesi var mı diye kontrol eder. Yoksa açıp açamayacağını başka türlü göremez. Diyelim. Bunları ekledikten sonra başarı belgelerini kaydet demeyi unutmayın. Bunu dediğinizde, başarı belgelerini kaydet dediğinizde kayıtlı belge burada görünecek. Bu görünmesine dikkat edin. Bunu kaydet demeden diğer yana geçerseniz bu belge siliniyor. Bu gibi şeylere dikkat etmiş olalım. Hepinize başvurularınızda da görevlerinizde de başarılar dilerim. Kolay gelsin.